Merhaba arkadaşlar, bu videomuz doğalgazcılara, tesisatçılara, kombicilere gelsin. Yeni bir ürüne karşı karşıyayız. yüzde elli tasarrufu iddia ediyoruz. Bununla ilgili petek yaptık. Mevcut faturanızı yüzde elli düşürmezse faturanızı ödüyoruz ve ürünümüzü geri iade alıyoruz. Bu denli iddialıyız. Termal iletkenliği çok yüksek olan bir ürünü göstereceğim. İzleyin. Şu an kettle'ı açıyorum. Ürünün sıcaklığını göstereceğim. Şu an ürünümüz yirmi dokuz otuz derece civarı. Kat kat bakın. Şu an kettle çalıştırdık. Şu an kettle seksen beş, seksen dokuz, altmış bu civarda. Şu an ürünümüzü içine koyuyoruz. Bir buçuk dakikada bu iki metrelik çubuk ısındığını göreceğiz. Şu an ısınmaya başladı. Şu an ısıyı görebilirsiniz. Yavaş yavaş arttığını görüyorsunuz. Şu an termal iletkenlik harekete geçti. Şu an bayağı bir sıcak. Yaklaşın. Bir daha göstereceğim. Şu an elli dört derece. Yukarı doğru bakın. Şu an yukarısı da elli derece. elli beş. Bu petek bir buçuk dakikada alttan geçen ısıyı anında iletir. Şu an çekiyorum. Yaklaşın. Kademe kademe gösteriyoruz. elli altı derece. altmış dokuzu da gördük. Buraya bakın. Şu an elimi yakıyor. altmış derece. Üst tepeye bakın. Isı bu. Şimdi bu ürünü ve geç soğumakla kettle'ımızı çekelim. Bu ürünle yapılan peteği anlatacağım size. Klasik peteklerde altı buçuk litre su dolanırken bunda sadece alttan girer, alttan çıkar. Size şöyle göstereyim. Burada su girişleri yoktur. Sadece bu alttan sıcak su akar. Burada yüz yirmi beş mililitre su geçmesi yeterli. Buradan da çıkış yapması yeterli. Bu gördüğünüz ürün yüzde elli tasarruf sağlıyor. Eğer tasarruf sağlamazsa faturanız ve ürün iadesi alıyoruz. Doğalgazcılar, tesisatçılar lütfen iletişime girin. Türkiye çapında bayilikler veriyoruz. Telefonla aramanızı bekliyoruz. Teşekkürler.